Merhaba. Konumuz duygusal dayanıklılık. Duygusal dayanıklılık, yaşamın zorluklarıyla karşılaştığımızda içsel gücümüzü korumamıza ve sağlıklı bir şekilde başa çıkmamıza yarar. Bu beceriyi geliştirmek, duygusal olarak kendimizi iyi hissetmemizi sağlar ve yaşam kalitemizi iyileştirir. Bu meditasyon, duygusal dayanıklılığınızı güçlendirmenize yardımcı olsun niyetiyle hazırlandı. Umarım içsel huzurunuza ve gücünüze ulaşabilirsiniz. Düzenli olarak uygulayarak duygusal dengeyi koruma ve zorluklarla daha etkili bir şekilde başa çıkma becerilerinizi geliştirebilirsiniz. Başlamadan önce rahatça oturduğunuzdan emin olun. Sırtınızı dik tutun ve içsel odaklanmanızı arttırmak için yavaşça gözlerinizi kapatın. Derin bir nefes alarak kendinize rahatlama izni verin. Bedeninizin ağırlığını yer çekimine bırakın. Salın kendinizi. Dikkatinizi nefesinize yönlendirin. Güzel ve derin bir nefes alın ve verdiğiniz nefesle gerginlikleri yollayın gitsin. Şimdi yeniden derin bir nefes alırken bu taze nefesin sizi rahatlık alanınıza doğru çektiğini hissedin. Kendinize şöyle söyleyin. Dış dünyayla ilişkimi kesiyorum ve kendi içime dönüyorum. Sakin ve huzurluyum. Başınızın üstünden ayak ucunuza kadar dalga dalga rahatlığın sizi sarmasına izin verin. Yüz kaslarınız, boynunuz, omuzlarınız, kollarınız rahatlasın.
Rahatlık bedeninizde aşağıya doğru akmaya başladıkça sırtınızın, belinizin rahatladığını fark et. Rahatlık akmayı sürdürürken bacaklarınıza ve ayaklarınıza kadar ulaşıyor. Rahat ve güvendesiniz. Şimdi kendinizi çok güzel bir göl kıyısında hayal et. Bulutsuz gökyüzü, parlayan güneş içinizi ısıtıyor. Gölün çevresindeki ormandan suya yansıyan renkler dikkatinizi çekiyor. Ağaçların yeşili, gökyüzünün mavisi, gölün parlak suyunda dans ediyor. Her şey parlak ve huzur dolu. Gölde yüzen ördekler, uçuşan kelebekler, harika bir doğa köşesindesiniz. Kenarda küçük bir kayık var. Sizin için hazırlanmış. Kayığa binin ve manzaranın tadına vararak yavaş yavaş kürek çekmeye başlayın. Göl sakin, güneş üstünüzde yakmıyor. İçinizin huzurla dolmasını sağlıyor. Sadece burada olmak bile size huzur veriyor. Kuşlara, ördeklere, ahenkle yaşayan doğaya bakın. Ve bir parçası olabildiğiniz için içinizin teşekkürle dolmasına izin verin. Kürek çekmeyi sürdürürken gölün ortasındaki küçük, güzel bir ada dikkatinizi çekiyor. Adaya yönlendirin kayığınızı.
Adayı keşfetmeye hazırsınız. Adanın parlak kumlarının üzerine yalın ayak çıkıyorsunuz. Altın sarısı kumlar size toprağın gücünü yansıtıyor. Bütün gerginliklerinizin toprağa aktığını hissedin. Kıyının biraz ilerisinde bir mağara dikkatinizi çekiyor. Mağaraya doğru ilerleyin. Burada size yakın gelen bir his sarıyor. Sanki daha önce gelmişsiniz. Mağaranın girişi loş ama içeride yanan mumları görüyorsunuz. Sanki daha önce birileri gelmiş ve oraya mumlar bırakmışlar sizin için. İçiniz güvenle doluyor ve mağaraya girmeye karar veriyorsunuz. İçeri doğru ilerledikçe görüşünüz açılıyor. Daha derini görebiliyorsunuz. Mumlarla aydınlatılmış mistik bir mağarada olduğunuzu anlıyorsunuz. Güvenli ve huzurlu enerjisi sizi sarıyor. Ortada bir havuz var. Şifalı suyla dolu. Havuza girin. Ilık, mineralli bu suyla yıkanmaya başlayın. Bu su sizi şifalandırıyor. Bedeninizdeki, enerji alanlarınızdaki tüm gerginlikler, yükler, kilitler çözülüyor, sorunlar arınıyor. Bu suyla yıkanmak size çok iyi geliyor. Şimdi içsel huzurunuzu ve gücünüzü hissedin. Duygusal dayanıklılığınızın kökleri. Bu iki muhteşem içsel kaynağınız, iç huzuru ve gücünüzü görselleştirmeye çalışın.
Neye benziyorlar? Onları uyandırdığınız anda kendinizi güvende ve desteklenmiş hissediyorsunuz. Zihninizde karşılaştığınız zorluklara meydan okumak için ne kadar güçlü olduğunuzun bir resmini bulun. Her zorluk içsel gücünüzü besler ve sizi güçlendirir. Neleri atlattınız, yine yaparsınız. Şimdi hissettiğiniz olumsuz duygulara nazikçe odaklanın. Üzüntü, korku, kaygı, endişe, acı, hüzün gibi duygular var. Evet, oradalar. Onları kabul edin ama sizi ele geçirmelerine izin vermeyin. Onlarla özdeşleşmeyin. Bırakın içinde bulunduğunuz mistik havuzda suya karışıp eriyip yok olsunlar. Siz duygusal dayanıklılığınızı artırmak için içsel kaynaklarınıza derinlemesine bağlanın. Unutmayın, her duygu geçicidir. Kendinize şöyle söyleyin. Bu duygular benim kimliğim değil. Ben sadece onları deneyimliyorum. Geçip gitmelerine izin veriyorum. Duygularınızın geçici olduğunu bir kez daha hatırlatın kendinize ve onlara karşı bir kabul hissiyle yaklaşın. Bu duyguları beslemek yerine onları serbest bırakarak ve kabul ederek daha fazla hafiflik ve huzur bulabilirsiniz.
Şimdi içinizde her bir sözcüğün gücünü hissederek benimle birlikte tekrarlayın. Kendime olumlu düşünme izni veriyorum. Olumlu hissettiğimde farklı perspektiflerle çözümlere daha kolay ulaşıyorum. Güzel ve sevgi dolu ilişkilerim var ve ben bu güzel insanlar tarafından desteklenmeye izin veriyorum. Değişen koşullara uyum sağlama gücüme güveniyorum. Uyumlu ve esnek yanım güçlü ve sağlam. Yüreğimin gücüne güveniyorum. Şimdi nefesinize geri dönün. Derin bir nefes alın. Bedeninizi çevreleyen huzur ve dinginlikle doldurun kendinizi. Her nefesinizde duygusal dayanıklılığınızı besleyen içsel gücünüzü hissedin. Ruhunuza, bedeninize, zihninize teşekkür edin. Sudan çıkıp mağaranın çıkışına doğru ilerleyin. O güzel mistik mağaradan ayrılın, kayığınıza dönün. Huzurla ve sakince kürek çekerek göl kıyısında başladığınız noktaya geri dönün. Şimdi kendinizi daha hafif, huzurlu, rahat ve güvende hissediyorsunuz. Hazır hissettiğinizde derin bir nefes alın, güzelce bir gerinin ve gözlerinizi açarak bulunduğunuz ana geri dönün.
Ve bu huzurlu hissi tüm gün boyunca taşıyın. Şifa olsun.